Şahıslarda birinde siyah kot, diğerinde mavi kot pantolon mevcut. Kafalarına sarı çorap geçirmişler. Kapama noktalarındaki ekiplerimizle işgal ve araç üzerinde buna göre takip edersek uygun olur.
Yedi olarak beklenen noktalarda görev alalım. Kanaldan bilgi aktaralım.
Kendi altına göre yetmiş on sekiz dokuz aşağı karşılarına göre aldık tamam.
Al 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 onu. Buradan bu taraftan. Tamam hadi. Bas. Tamam bağladım. Telsiz al. Şey, al Sercan telsiz al.
Abi ya.
Girme abi. Tamam. Bizim araba. Şey git. Paraları, paraları al. Paraları al.
Abi ya.
Şuraya götürelim. Bu tarafa geç. Geç. Sen geç bir tarafa. Ben buradan geç. Bu tarafa. Sercan. Arabayı. Semih. Semih. Bizim arabaya geçsene.
Kamu kurum ve kuruluşları zaman zaman e, kendilerini kontrol etme, kendilerini denetleme alanında bu tür tatbikatlar yaparlar. İşte literatüre giren e, deprem tatbikatı, yangın tatbikatı, araba kurtarma tatbikatı, askeri tatbikatlar vesaire. Biz de Trabzon İl Emniyet Müdürlüğü olarak kendi sorumluluk alanımızda, kendi işlerimizle ilgili olan işte bir banka soygunu, bir döviz bürosu soygunu, bir kuyumcu soygunu, Veya bir P T T şubesi soygunu bugünkü örnek olayımızda olduğu gibi durumlarında personellerimizin bir an önce Panter planı diye daha öncesinde çalışmalarını yaptığımız kağıt üzerinde bizim bildiğimiz ama bu tür zamanlarda ortaya çıkan Panter planını uygulamak için bu bizim için bir fırsattı ve bunu e, bugün gerçekleştirdik. İşte P T T şubesinden e, silahlı soygun marifetiyle soygun yapan iki tane e, suçluyu arkadaşlarımız bulunduğumuz noktaya kadar takip ettiler ve nihayetinde e, araçlarının önüne lastikleri delme özelliği bulunan e, kapan atar atmak suretiyle durdurdular ve böyle bir operasyon gerçekleştirdik. E, ben sizlere de bu anlamda teşekkür ediyorum e, yayınımıza, e, tatbikatımıza gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı. E, bu vesileyle sizlerle e, Trabzon Asayiş Şube Müdürlüğümüzün iki bin yirmi yılının ilk dört ayı ile iki bin yirmi bir yılının ilk dört ayında yapmış olduğu bazı faaliyetleri paylaşmak istiyorum. Yine bunu size yazılı şekilde arkadaşlarımız verecekler ancak birkaç hususa dikkat çekeyim. Ben önce, öncelikle mesela geçtiğimiz yıl e, sadece Asayiş Şube Müdürlüğü görevlilerimiz tarafından uyuşturucu satıcılarına yönelik altmış iki operasyon yapılmışken bu yıl bu sayının yüz kırk sekiz olduğunu görüyoruz. İki katından daha fazla bir operasyon yapılmış. Yine e, faili meçhul olaylarda da geçtiğimiz yılın ilk dört ayında altmış iki faili meçhul olay varken bu yılın ilk dört ayında faili meçhul sayısının otuz dört gibi bir rakama indiğini hepimiz e, müşahede ediyoruz. Aranan şahıslar büro amirliğimiz vardır malum e, Asayiş Şube Müdürlüğümüz bünyesinde. Geçtiğimiz yıl dört yüz elli sekiz aranan şahsı yakalamış ve bunlardan yüz otuz dokuz tanesi tutuklanmıştı. Yine aynı büro amirliğimiz bu yılın ilk dört ayında beş yüz altmış kişiyi yakaladı ve bunlardan yüz seksen iki tanesi tutuklandı. E, dün olduğu gibi bugün de yine e, Trabzon Emniyet Müdürlüğü olarak faaliyetlerimizi aralıksız devam ettireceğiz. Buradan e, Trabzon halkına, e, bize güvenenlere, bizlere desteklerini devam ettirmelerini arz ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Müdürüm, soygun tatbikatı yaklaşık bir buçuk kilometre mesafede oldu ve kaç dakikada başarıldı?
Yani hepimiz buradaydık. E, hemen hemen bir yedi sekiz dakikayı geçmedi yani sonuç itibariyle. E, bu tür olayların olması durumunda da zaten haber merkezinin sizlerin de e, takip ettiği gibi anonsu üzerine bütün ekiplerim, işte özel harekatımız, e, trafik şubemiz, yunuslarımız, sivil ekiplerimiz, herkes kendi konusunda görev alması gereken yere geçiyor ve e, operasyonu biz bir şekilde başarıyla tamamladık. Sizin de gördüğünüz gibi.
Çok teşekkürler Sayın Müdürüm.
Çok teşekkür ederiz.